Arkadaşlar, Elektroteknik YouTube kanalından herkese merhabalar. Proteus serimize devam ediyoruz. Bu son videomuz olacak bununla alakalı. Proteus'ta devam eden süreçte Arduino gibi geliştirme kartları ile ilgili birkaç video daha çekeyim diyorum. Çünkü hani gösterebileceğimiz örnekler biraz da sınırlı. Diğer videolarda hiç bahsetmemiştim. Kapılarla ilgili bir video çekmemiştim. Yani bir deney yapmamıştım. Bugün bununla ilgili bir deney yaptım. Burada ve kapısı ve OR kapısı kullandım. Buradan vermiş olduğumuz 5 volt AND kapısına giriyor. Bildiğiniz gibi AND kapısı 1 1 olduğunda çıkışını true olarak verir. OR kapısında da herhangi birinden birinin 1 olması yeterlidir. Burada pull-up dirençlerimizi kullandık doğrudan AND enerjilenmesin diye. 5 voltumuz uyguladığımızda LED'imiz yanacak. Buradaki probe'dan 1 verdiğimizde de buradaki LED'imiz yanacak. Malzemelerimiz AND kapısı, bir tane direnç, pardon iki tane direnç, 3 tane 330 ohm, 4 tane 330 ohm direnç ve 2 tane de anahtardan oluşuyor. Böyle şöyle devremi çalıştırayım. Bakın, şu anda herhangi bir yanan ledimiz yok. Şu şekilde bastığımızda mesela burada sadece bu bir olursa ledimiz çıkış verecek. Bakın, şu anda çıkış verdi. Fakat burası yanmıyor çünkü buranın da ikisinin de bir olması lazım. Bunu kapatayım. Bakın, şu anda buradan bu ikisinin de bir olduğu takdirde buradaki direncimiz, şey ledimiz yanacak. Şöyle birincisini kapattım. İkincisini kapattığım an bu da yandı. Çünkü bir besleme buradan oluyor. Yani burası true olduğunda OR bacağının bir tarafı 1 olmuş oluyor. Artık bunu bir yapıp yapmamanızın bir önemi kalmıyor. Bu devre bu şekilde. Dediğim gibi bu uygulama kapılarla ilgili uygulama yapmamıştık. Bu da bununla ilgili basit bir uygulama olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.